Merhaba, MSM Global Lojistik Akademi olarak size doğrudan seslenmek istedik bugün.
Evet.
Uzun zamandır üzerinde hani tutkuyla çalıştığımız, sektörümüze gerçekten değer katacağına inandığımız bir hayalimizi, yani MSM Akademi'yi sizinle paylaşmak için buradayız.
Evet. Çünkü şuna tüm kalbimizle inanıyoruz. Bilgi, yani paylaşıldıkça çoğalır, bir anlam kazanır.
Kesinlikle.
Görüyorsunuz zaten lojistik dünyası baş döndürücü bir hızla değişiyor, dijitalleşme rüzgarları var, yepyeni iş yapış şekilleri, her köşede artan bir rekabet.
Hı hı.
Bu tempoya ayak uydurmanın tek yolu da sürekli öğrenmek ve öğrendiklerimizi cömertçe paylaşmak. Artık bu bir seçenek değil, yani bir zorunluluk haline geldi.
İşte tam da bu inançla MSM Akademi'yi kurduk diyebiliriz. Niyetimiz çok açık ve samimi aslında. Sektörümüzdeki o bilgi boşluklarını doldurmak, uzmanlığı tabana yaymak ve en önemlisi bu işe gönül vermiş, meraklı, yetenekli profesyonellerin yetişmesine katkı sağlamak.
Aynen öyle.
En güncel, en pratik, yani sahada hemen kullanabileceğiniz bilgileri güvenilir bir şekilde size ulaştırmak istiyoruz. Bu bizim için hem bir sorumluluk duygusu hem de geleceğe dair parlak bir vizyon.
Peki, bu akademi çatısı altında sizin için neler var? Biraz daha yakından bakalım mı?
Olur bakalım.
Mesela operasyonel mükemmellik dediğimizde hani uluslararası taşımacılığın tüm inceliklerini masaya yatırıyoruz.
Evet.
Süreçleri nasıl standart hale getirebiliriz? Kararlarımızı verilere dayandırarak nasıl daha isabetli hale getirebiliriz? Ve tabii ki bu işin kalbi olan eğitimli insan kaynağını nasıl güçlendiririz? Bunlara odaklanıyoruz.
Hı hı.
Hava, kara, deniz taşımacılığına özel, yani gerçek hayattan alınmış vaka analizleriyle karşılaşabileceğiniz sorunlara pratik çözümler sunmayı hedefliyoruz aslında.
Ya da şu gümrükleme ve mevzuat konusu. Biliyorsunuz lojistiğin belki de en hassas, en dikkat gerektiren alanı, değil mi?
Hem de nasıl?
Bir eksik belge, güncel olmayan bir bilgi, yani nelere mal olabilir?
Aynen öyle. İşte biz burada o doğru evrak yönetiminin püf noktalarını, sürekli değişen mevzuatı nasıl yakından takip edeceğinizi ve sıkça düşülen o tuzaklardan nasıl kaçınabileceğinizi somut örneklerle anlatıyoruz.
Evet. Yani amaç operasyonların pürüzsüz akması ve risklerden korunmak.
Kesinlikle. Gelelim lojistikte dijitalleşmeye.
Evet, o da çok önemli.
Artık olsa iyi olur değil, yani olmazsa olmaz bir konu bu. Sadece popüler terimleri sıralamak yerine işin özüne iniyoruz.
Hı hı.
Tedarik zinciri 4.0. Ne anlama geliyor mesela?
E-lojistik altyapıları, depo yönetim sistemleri, yani WMS veya taşıma yönetim sistemleri, TMS gibi araçlar operasyonlarınıza nasıl değer katar?
Bunları bilmek lazım.
Tabii yapay zeka veya nesnelerin interneti, IoT gibi teknolojileri sadece duymakla kalmayıp, stratejik olarak nasıl kullanabileceğinizi anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz.
Kesinlikle. Sadece teknoloji değil ama temel operasyonlar da çok önemli. Mesela depolama ve paketleme.
Evet.
Verimli bir depo yerleşimi nasıl olmalı? Stoklarınızı yönetirken FIFO mu, LIFO mu, hani ilk giren ilk çıkar mı, son giren ilk çıkar mı? Hangisi sizin için daha uygun?
Doğru.
Elleşleme teknikleri, ürün güvenliği ve tabii ki giderek daha fazla önem kazanan sürdürülebilir paketleme çözümleri. Bunların hepsi operasyonel başarınız için kritik halkalar aslında.
Ve elbette maliyet optimizasyonu. Rekabette bir adım öne geçmenin belki de en somut yolu burası.
Kesinlikle.
Taşıma giderleri, depo masrafları, personel maliyetleri, bu kalemleri nasıl böyle didik didik analiz edeceğinizi, rota optimizasyonu gibi akıllı planlamalarla yüklerinizi birleştirerek, yani konsolidasyon yaparak nasıl tasarruf sağlayabileceğinizi, kısacası maliyetlerinizi nasıl daha akıllıca yöneteceğinizi pratik yöntemlerle gösteriyoruz.
Evet. Şunu da belirtelim, bu birikimi sadece deneyimli profesyonellerle değil, sektöre yeni adım atan gençlerle, öğrencilerle, kariyerinde lojistiğe yönelmek isteyen herkesle paylaşmak istiyoruz.
Tabii.
Farklı bilgi seviyelerine uygun, herkesin kendi hızında ilerleyebileceği içerikler hazırlıyoruz.
Aynen öyle. Uzun vadede hedefimiz daha da büyük aslında. Online sertifika programları düşünüyoruz.
Güzel.
Üniversitelerle güçlü işbirlikleri, tecrübeli isimlerin gençlere yol göstereceği mentörlük programları ve teoriyi pratikle birleştiren saha eğitim kampları.
Harika fikirler.
Tüm bunları bir araya getirerek burayı yaşayan, nefes alan bir bilgi ekosistemi haline getirmek istiyoruz. Yani sadece bilgi aktaran değil, bilginin üretildiği, tartışıldığı, geliştirildiği bir topluluk hayal ediyoruz.
Lojistik sürekli hareket halinde olan çok dinamik bir alan, bilginin güncelliği ve paylaşımı bu yüzden hayati. Acaba diyorum bu sürekli öğrenme ve adapte olma zorunluluğu, gelecekte lojistik profesyonellerinden beklenen en temel yetkinlik mi olacak? Bu soruyu da size bırakalım.
Evet, güzel bir soru.
Şimdi biraz soluklanalım. Ama unutmayın, lojistikte başarı durmayanların işidir. MSM Akademi kanalında sizin için hazırlayacağımız yeni bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.